Merhabalar, ben Oğuz. Uzun bir aranın ardından tekrar Naruto videosuyla karşınızdayım. Bayağıdır video atamıyorum çünkü hasta oldum. Sesim çok kötüydü, konuşamıyordum, öksürüyordum falan sürekli ki hala sesim çok kötü bence. Ama uzun süredir video yapmadığım için bir denemek istedim. Umarım beğenirsiniz videoyu. Videoyu başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. On kuyruklu Kaguya Otsutsuki ve Tanrı Ağacı'nın oğulları miras çakrayı kurtarmak için oluşturulan Hagoromo ve Hamura'nın yani çakranın atası olarak kabul ediliyor. Altı Yolun Bilgesi efsanesi ve Shinobi'lerin doğuşuyla kesin olarak bağlantılı. Canavarın öfkesini sona erdirmek için Altı Yolun Bilgesi On kuyruklu'nun Jinchurikisi oldu. Daha sonra da daha fazla zarar vermesini önlemek için çakrasını 9 kuyruklu canavarlara böldü. 9 tane farklı canavara böldü. Hepsi 9 kuyruklu değildi. Yüzyıllar sonra yeniden canlandırılmaya çalıştı. Madara ve Obito hedeflerini ilerletmek için canavarın Jinchurikisi olmaya çalıştılar. Gizli köylerin kurulmasından çok önce insanlık arasında bitmeyen savaşların olduğu bir dönemde tanrı olarak saygı duyulan bir ağaç, tanrı ağacı vardı. Tanrı ağacı her 1000 yılda bir çakra meyvesi verirdi. Daha sonra Otsutsukilerin gezegendeki tüm çakraları boşaltmak ve böylece hasat etmeleri için bir çakra meyvesi üretme amacıyla 10 kuyruklu fideyi toprağa diktiği ortaya çıktı. Tanrı ağacının meyvesini tüketmek yasak olmasına rağmen toprakları saran savaşları sona erdirmek için kendisine verdiği gücü kullanan Prenses Kaguya Otsutsuki tarafından yenildi. Bu olaydan sonra Kaguya çakra ile doğan ilk iki insan olan iki erkek çocuk doğurdu. Kaguya daha sonra çocuklarında bulunan çakraların kendisine ait olduğunu düşünerek Tanrı ağacıyla birleşti ve 10 kuyruklunun kendisi oldu. Çocuklarıyla savaştı. Bu savaşta ülke harap olmuştu. Kaguya'nın gerçek amacı anlaşılmadığı için Tanrı ağacının kendisinin Kaguya'nın çaldığı çakrayı yeniden kazanmak için bir canavar şeklini aldığına inanıyorlardı. On kuyruklu ve Kaguya'nın oğulları Hagoromo ve Hamura arasındaki son çatışmada iki kardeş canavarı aya dönüşecek olana mühürlemeyi başardılar. Çakrası da Hagoromo'nun içinde ayrı ayrı olarak mühürlendi. Yani onu ilk Jinchurikisi yaptı. Özellikle bu olay ve ileride yapacağı farklı olaylardan dolayı Hagoromo'ya altı yolun bilgesi olarak saygı gösterilmeye başlandı. Bununla birlikte kendisi öldükten sonra on kuyruklunun öfkesini hala dünyaya kusacağını biliyordu. Bundan dolayı on kuyruklunun çakrasını 9'a böldü. Bütün bu olaylar olurken iki kardeşin haberi olmadan bir şey olmuştu. Kaguya Siyah Zetsu'yu yaratmıştı. Siyah Zetsu ilerleyen zamanlarda Kaguya'yı tekrar canlandırmak için elinden gelen her şeyi yapacaktı. Yani Hagoromo'nun oğullarına ait çakraları birleştirmeye çalışacaktı. Bunu yaparken Rinnegan'a ihtiyaç duyuyordu. En sonunda yaptığı şeyler sayesinde Rinnegan bir kez daha ortaya çıktı. Kullanıcısı da Uchiha Madara'ydı. Madara gücünü kullanarak 10 kuyruklunun boş bedenini dünyaya geri çağırdı. Buna dış yolun şeytani heykeli adını verdi. Madara hayatını kaybettikten sonra onun adını alan Obito onun çalışmalarını sürdürdü.
Artık tek bir amacı vardı. Bütün kuyruklu canavarların çakrasını tek bir yerde toplayarak 10 kuyrukluyu tekrar diriltmek. 4. Shinobi Dünya Savaşı sırasında Obito bütün çakraları toplamayı başarmıştı. Artık 10 kuyruklu tekrar hayata dönmüştü. Hiç kimse, kuyruklu canavarlar da dahil, ona gücünü yetiremiyordu. 10 kuyrukluyu kontrol altında tutabilmek için teknikler kullanılıyordu. Ama 10 kuyruklu ikinci formuna girip bağlardan kurtuldu. Müttefik kuvvetlerin karargahına bir dizi kuyruklu canavar topu gönderdi, orayı harap etmeye başladı. On kuyruklu burada kendisine saldıran herkese direnebiliyordu. Bunun nedenlerinden en büyüğü de Madara'nın gücünün yardımıydı. Savaş sırasında Naruto, Madara ve Obito'yu 10 kuyruktan ayırmayı başardı. Artık 10 kuyruklu kendi başına hareket etmeye başladı ve çevresini yok etti. Artık Naruto'daki çakrasını falan fark etmişti. Bütün gücünü toplayabilmek için çakralarını istiyordu. Ağzını sonuna kadar açarak çiçeğe benzeyen bir yapı oluşturdu. Devasa kuyruklu canavar topu yaptı. Buradaki bariyerleri kolayca parçalamayı başardı. Ama buradaki saldırısı etkisiz hale getirilmişti. Minato gelmişti çünkü. Enkarne bir şekilde gelen Hokage'ler 10 kuyruklunun gücünü bastırmayı başarmıştı. Bunlardaki en büyük etken de Hashirama'nın gücüydü. Savaşın kazanılmaya başlandığı düşünülürken Obito'nun bir hamlesi bütün her şeyi tekrar tersine çevirmişti. Obito, 10 kuyruklu'nun ikinci Jinchurikisi oldu. Obito'nun içine mühürlendikten sonra 10 kuyruklu Obito'nun psikolojik bir çöküş yaşamasına neden oldu. Artık Obito kendi vücudunu kontrol edemiyordu. Ama en sonunda kendi vücudundaki gücün kontrolünü ele geçirdi. Daha sonra ikinci bir dönüşüm geçirdi. Planın ikinci evresi başlamıştı. Sonsuz süs kömeği yapmak amacıyla devasa bir ağaç ortaya çıktı. Çakraları emiyordu bu ağaç kökleri sayesinde. Tüm müttefikler bütün güçlerini kullanarak Obito'dan kurtuldular ve ağacın gelişimini durdurdular. Daha sonra Madara bir kez daha şeytani heykeldeki 9 kuyruklu canavarları mühürledi, 10 kuyrukluyu bir kez daha canlandırdı. Böylece Madara 10 kuyruklu'nun 3. Jinchurikisi oldu. Madara ayın gözü planını tamamladıktan sonra sonsuz tüskömünün kurbanlarından muazzam miktarda çakra emdi. Artık planı başarılı olacak derken Siyah Zetsu tarafından ihanete uğradı. İhanet sonrasında canavarın çakrası kararsız hale geldi. Tavşan benzeri reenkarnasyona dönüşmeye neden oldu. Ama Kaguya'nın gücü çok fazlaydı. Kendisine çektiği çakralar sayesinde orijinal formuna geri dönüştü. Siyah Zetsu'nun bütün çabaları artık başarılı olmuştu. 10 kuyruklu'nun çakrası kullanılarak Kaguya geri gelmişti. Ama savaşın sonunda Sasuke ve Naruto sayesinde bir daha mühürlendi. Kuyruklu canavarlar Madara'nın vücudundan atıldı. 10 kuyruklu nihayetinde tekrar şeytani heykele dönüştü. 10 kuyruklu'nun dünyada var olan her şeyin atası olduğu söylenir. Ülkeleri yaratan bir tanrı, okyanusları yutma, karaları bölme ve dağları taşıma gücüne sahipti. Kurama tek başına 10 kuyrukluya karşı bir şansı olmayacağını bile kabul etmişti.
Altı yolun bilgesinin yeniden canlanmasının dünyanın sonuyla sonuçlanacağını söyledi. On kuyruklu dünyanın her yerinde dolaşan doğal enerjiyle aynı duyumları verdiği için geleneksel yollarla algılanamıyordu. Aynı zamanda bu doğal enerjiyi manipüle etme yeteneğine de sahipti. Naruto bilge modunu kullanarak on kuyruklunun gücünü ölçmeye çalıştığında Kurama'nın ölçülemez olduğunu iddia ettiği canavarın gücünün enginliği karşısında ezildiğini gördü. Gyuki'ye göre on kuyruklu son halini alırsa asla yenilemezdi. Yani bütün bunlar toplanınca tüm çakraların kaynağı olarak kabul edilen on kuyruklu dünyaya tam bir umutsuzluk ve yıkım getirebilecek muazzam ve ezici bir şekilde güçlü rezervlere sahip. Aynı zamanda muazzam bir şekilde fiziksel bir gücü var. Gözle görülemeyecek kadar hızlı. Bunun en büyük örneği de ikisi de tepki veremeden önce Naruto ve Killer Bee'ye saldırdı. Ayrıca tek parmağıyla kuyruklu canavar topunu da kolayca saptırabildi. Naruto ve Sasuke ortak bir şekilde çalışarak ona saldırmışlardı. Rüzgarla güçlendirilmiş siyah alevlerle yakmaya çalıştılar onu. Yani Amaterasu'yla. Daha doğrusu güçlendirilmiş Amaterasu'yla. Ama bu kadar güçlü jutsu bile canavara kalıcı bir hasar vermeyi bırak, onu sadece böyle tahriş ederek böyle hani etkilemedi bile. Sadece kükremesi bile kıtayı kapsayan bir dizi büyük doğal afeti harekete geçirebiliyor. Ayrıca kendi vücudunu bir dereceye kadar manipüle etme ve değiştirme yeteneğine sahip. Böylece kayıp uzuvlarını yeniden büyütmesine, yanan etini ana gövdesinden temizlemesine ve üzerinde gezinen düşmanları yakalamak için ek eller oluşturmasına izin veriyor bu yeteneği. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.